Sıradaki fenomenimiz Mert Eren Bülbül. Benim düşüncem, bana sorarsanız YouTube'da tek başına izlenmeyen bir insan arkadaşlar. Ama beğenmediği TikToker'larla YouTube çekip de izleniyor. Kötüyle çöp arasına gidip geliyorum ama hangisi?
Kötüye konulmaz ama çünkü.
Sen, ama sen şu an diyorsun ki başkaları dışında izlenmiyor diyorsun.
Evet.
Yani tek başına video attığında izlenmeyen.
Ama bu çok, bu nasıl bir şey olur? O zaman niye YouTuber oğlum bu adam?
O zaman neden? O zaman YouTuber demiyoruz. Zaten bütün videoları masa başı yemek yiyerek çektiği için ve emek vermediği için ben çöpe koymaya karar verdim.
Çöp.
Senin düşüncen tabii sen.
Vallahi ya şöyle bir şey, şimdi ben o anlattığını bilmiyorum ama influencer olarak da görmediğim için şimdi kim orada Yaren Dan'dan mı var? Onları influencer olarak gördüğüm için yani şimdi onlarla aynı kefeye koyamam.
O yüzden çöpe koyamayız.
Dediğim kısma koyalım.
Çöp olarak da düşünmüyoruz ama Yaren ve Danlar'ın altına koymak istediğimiz için çöp olarak görmeyin. Bir altına koyuyoruz, çöpe koyuyoruz diyorum.
Yani YouTube'da ben görmedim çünkü.
Bu arada arkadaşlar bir videosunda benim kapalı olarak bir gün geçirme videoma laf etmişti. Onlar da gelinlikle bir gün geçirmişlerdi. Bence bir erkeğin gelinlikle gezmesindense bir kızın kapalı gezmesi daha normal geliyor bana. Bir şey söylemek istemiyorum. Siz, yorum, siz yorumlarınızı yaparsınız.
Olaylar olaylar.
Yine almıyorum polike. Araç pati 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 patinaj. Etek mini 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 mikinaj. Lamborghini u u viraj. U u u dokun biraz.